Zümra.
Efendim.
Ne yapıyor benim kızım?
Oyun oynuyor.
Ne oynuyorsun? Squishy dondurmaların nerede senin?
Burada.
Oo, kestin mi onu bakalım?
Tamam.
Bugün ne oynayacaksın?
Mutfak.
Mutfak.
Evet.
Mutfak setin ne kadar güzelmiş.
Hamuru da var.
Oo, hamurun da mı var?
Evet.
Bir göster bakalım bana.
Bak.
Oo, ne kadar güzel.
Bu da kabı.
Kabı.
Evet. Ama burada
Hadi aç da bakalım. Squishy dondurmanı da don- bu niye kopartma? Koparma anneciğim. Çok güzel.
kestim.
Evet ama onu ayırırsan kopar değil mi?
Evet.
Tamam. Squishy dondurmamızı koyalım.
Ve biraz burada.
Diğer küçük dondurman nerede? Tamam, dolabında.
Kaybolmuşsun.
Böyle koy gösterelim arkadaşlarına.
Böyle.
Bakın squishy bir tane dondurması. Böyle fırınımız çalışıyor. Piş yemek pişirecek Zümra. Değil mi anneciğim?
Evet.
Şimdi ne yapacaksın?
Bununla oynayacağım.
E, hamurunla oynayacaksın değil mi?
Evet.
Aferin sana.
Sonra da sana.
Şekiller mi çıkartacaksın?
Evet.
Sonra da yemekler mi pişireceksin?
Evet.
Sen çok mu seviyorsun? Onu mu açmaya çalışıyorsun?
Evet.
Ben açayım mı?
Evet.
Tamam.
Zaten açıyordum zaten ben.
Açabiliyorsan aç o zaman.
E, kıracağım ama.
Oo, sen kıramazsın.
Bu sert mi?
Ya sen açabilirsin onu. Belki sıkışmış olabilir değil mi?
Kıştı.
Ama açarsın sen.
Ama sabun.
Kız açtın zannettim ben ya. Hadi sen tut bir köşesinden bir köşesinden ben tutayım. Tut ama anneciğim. Sağlam tut, sen güzel tutarsın. Şöyle şuradan da bastır. Heh. Açamıyoruz, benim elimde kaldı. Bunu nereden aldıydık?
Hamburgerciden de sıvı.
<laughs>
<laughs> Açtım.
Açtın mı?
Açmadım.
Ben açayım mı?
Evet.
Bakalım açabilecek miyim?
Ama oynayamam açamazsam.
Tut. Açamıyoruz ilk önce. Bir dakika, hemen açacağız. Evet, açtık.
Evet ama çıkmıyor.
Nasıl çıkmıyor? Çıktı. Çıkmıyor diyor. Çıktı işte.
<laughs>
<laughs> Cadalos.
Korktum biraz senden.
Ya Zümra, bir şey söyleyeceğim sana.
Efendim?
Sen hamurla oynamayı çok mu seviyorsun?
Evet.
Hamuru çok mu seviyorsun?
Evet.
Değil mi? Eğlenceli oluyor.
Hı hı.
Onlarla yemek mi yapıyorsun sen?
Evet.
Zümra yemek yapıyor, açıyor. Şu an şekil mi çıkartıyorsun hamurunla?
Evet.
Turuncu hamur ya, ne kadar güzelmiş.
Hayır. Bunlarda da şöyle şekil çıkartılıyor.
Değil mi?
Evet. Ben onu şekil çıkartılabilirsin diye öyle şekil nasıl çıkartılıyor?
Aferin sana. Nasıl?
Şöyle bastırıyoruz. Böyle bunları da alıyoruz önünden. O yüzden büyük olmadan için alıyoruz.
Evet.
Ama parçalarını kopartmadan.
Hı hı. Koparmadan.
Evet.
Evet.
Değil mi?
Evet anneciğim.
Yoksa kurur.
Kurur. Ağzı açık kalırsa hamurlarımız kuruyor ve çöpe gidiyor değil mi anneciğim?
Evet. Benim bir tane siz aldığınız hamur vardı. Pembe de hamur vardı. Hepsi vardı bende ama onlar kurudu gitti ama hepsini alacaksın değil mi?
Kurudu gitti. Yine yeni bir tane daha alabiliriz. Bakarız sana.
Hepsini al anne.
Tamam.
Çünkü hepsi vardı bende.
Güzel. Hepsi vardı evet. Bütün renklerimiz vardı değil mi?
Evet.
Hangi renkler vardı? Sen söyle bakayım.
Beyaz,
Evet.
turuncu, turuncu almıştınız.
Evet. Vardı evet. Başka?
Sarı, pembe, mavi.
Evet. Evet. Evet.
Evet. Baş, ee, gri.
Bir renk daha vardı sanki. Yok.
Gri. Neydi?
Yeşil miydi acaba?
Yeşil.
Evet. Ama hiçbiri kalmadı değil mi?
Ben onu, evet, onların, onların şekillerini buldum ama onları bulamadım.
Çünkü evet.
Çöpe gittiler.
Olsun, canımız sağ olsun değil mi?
Evet. Turuncu da kurudu. Senin aldığın kuru turuncu var ya, bu kurumaz inşallah.
Evet. Onu da kapatırsak ağzını güzelce.
E zaten ben kapatıyorum.
Evet.
Ama zaten turuncuyu da kapatmıştım ama kuru, böyle kurudu.
Evet kurudu. Ama şimdi ne yapacağız? Turuncuyu o zaman bir de sen e, ağzını biraz açık bırakmıştın. Kupkuru olmuştu değil mi?
Evet.
Kapattığımız zaman kurumuyordu.
Evet.
Bunu da ağzını kapalı tutacağız. Oyunu, oyunumuz bittikten sonra kurumayacak hamurumuz.
Evet. Evet, hamurumuz kurumuyor zaten.
Evet.
Burasını açık bıraktım. Neden? Çünkü şekil yapmak için.
Tamam anneciğim. Zümra, squishy dondurmalarını sen nereden öğrendin?
Biliyorum işte.
Nereden öğrendin?
Squishy dondurma.
Ne kadar tatlı.
Evet, çok güzel isim koydum.
Ben mesela onu bilmiyordum ama sen biliyordun.
Evet, sana öğrendirdim.
Aferin dedim sana ya.
Ya ben ismini bile bilmiyordum. Sen bana öğrettin. Yani bana sorsaydın.
Babam da bilmiyordu.
Bab evet. Hatta e, ben bilmiyordum onu. Baban sordu bana ismini. Dedim ki bilmiyorum ki. Normal dondurma anahtarı herhalde dedim. Bir de sen söyledin, şok oldum ben. Ne kadar bilgilisin sen.
Bak. Şurası böyle anahtarı çıkmıştı burada.
Evet olsun canım, bir şey olmaz. Takarız, babaya söyleriz.
Takamayız. Bunu tamir edeceğiz.
Takamayız. Tamam, babaya söyleriz, babaya.
Onunkini kopartmayız.
Tamam.
Çünkü oraya böyle kopartmadan ipini oraya koyuyorum sanki.
Tamam. Aferin sana.
Bu büyük olduğu için onu oraya sığdıramıyorum.
Olsun. O da dışarıda dursun.
O küçük olduğu için orada koysun.
Tamam.
Ben biliyor musunuz buraya koyuyorum kaybolmasın diye.
Hı hı.
Her şeyimi onun içine koymuştum.
Evet.
Kaybolmasın diye.
Evet, benim kızım kaybolmasın.
Zaten bunda da kaybolmasın.
Evet. Ana ne kadar güzel yaptın.
Bak burada.
Mutfak setinin arasına dondurma koydu Zümra.
Evet koyulur zaten.
Koyuluyor değil mi?
Evet.
Evet, koyuluyor arkadaşlar. Biz böyle kızımla sohbet ediyoruz.
Hı hı.
Hamurla da oynuyor, oynatıyor, konuşuyor. Eğleniyoruz biz Zümra'mla. Aferin sana.
Açalım.
Aa, ne kadar güzel oldu o. Değil mi?
Evet.
Aa, aferin sana. Sen ne kadar güzel oynuyorsun.
Anne şunları çıkartır mısın?
E, çıkartıyorsun sen anneciğim.
Şurası koptu yanlışlıkla.
Evet, yanlışlıkla koptu. Olsun. Ama güzel yapıyorsun. Dikkatli oynuyorsun.
Evet.
Çok güzel oynuyorsun, değil mi?
Kapağını kapatıyorum.
Neyi kapatıyorsun?
Kapatıyorum işte.
Neyi?
Kapağını kapatıyorum hamurları.
Tabii ki de kapatıyorsun. Çünkü kurumuyor. Kurursa oynayamıyoruz, değil mi anneciğim?
Evet. Çöpe atıyorum.
Çöpe atmak zorunda kalıyoruz.
Evet ben attım hamurumu.
Evet. Çünkü taş gibi olmuştu, değil mi?
Ben atıyorum. Evet.
Onu da değerlendiremedik.
Evet.
Biz de atmak zorunda kaldık.
Evet.
Ama bunu öyle yapmayacak Zümra. Güzelce oyun oynayacak arkadaşlar.
Evet. Bakın.
Bakın Zümra şekil yapmış. Aferin sana.
<laughs> Bir tane daha şekil yapacağım.
Oo, Zümra bir tane daha şekil yapacakmış.
Böyle yapışmasın diye havaya koymayacağız.
Hamurlarını topladı.
Yapıştı oraya. Ben böyle böyle yapmak zorunda kaldık arkadaşlar.
Evet.
Siz de sizin de hamurunuz olsun biliyor musunuz? Buraya yapıştığı zaman böyle yapın.
Evet.
Yoksa kurur.
Evet, yoksa kurur.
Evet. Siz, sizin hamurunuz var mı? Yok.
Belki vardır arkadaşlarında.
Yokmuş.
Yok muymuş?
Yokmuş. Evet. Ha, kurumuş.
Ama anneler babalar isterlerse alırlar değil mi?
Evet, hepsini alırlar. on beş tane alırlar.
Evet, hepsini.
Ben de alacaksınız değil mi?
Kaç tane alacağız?
Hepsini.
Hepsini.
Evet, hepsi varsın. Gri al, pembe al, beyaz al. Varlıları var. Var olsun.
Var olsun.
Evet. Diğerleri var olsun diyorum. Diğerlerini oynadım ya.
Evet.
Var oldular.
Var oldular.
Burada, burada yarın vardı ya.
Ee?
Onların aynısından istiyorum ben lütfen.
Lütfen.
Lütfen aynısından hepsini istiyorum. on beş tane istiyorum.
on beş tane istiyorsun.
Evet.
Tamam, bakarız. Söyleriz, tamam mı?
Hı hı.
Şimdi sen çok güzel oldu. Arkadaşlarına bir bay bay yapacak mı?
Niye? Oynamadık ki.
Ama konuştuk ya.
Anne konuşmayacağız.
Bugün de konuştuk.
Bunlarla oynayacağız.
Oynayacaksın.
Bye bye.
Ama üzülme anneciğim. Ben sen çek dediğin zaman yine çekerim, tamam mı?
Üzülürüm ben. Bak.
Aferin sana. Bir kere de böyle güzelce yemeklerini yaparsın, pişirirsin, onları çekeriz. Tamam mı?
Zaten çekermiştik.
Çektik ki zaten, değil mi?
Ama iki tane olsun diye öyle yapalım dedim.
Evet.
Benim dediğimi yapıyorsunuz siz.
Evet, biz kızımın dediğini yapıyoruz çünkü çok mutlu oluyor, değil mi?
Evet. Bunu koyalım kapına. Mutfağa geçelim.
Tamam, hadi sen bir arkadaşlarına bay bay yapacak mı?
Bye bye. Ama geçeceğiz değil mi?
Görüşmek üzere.
Anne.
Görüşmek üzere de.
Görüşmek üzere.